Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin. <laughs>
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Sataşabilirim sana bu gece. Arıyorsa kaçma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına. Unuturum yolu, beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina. Sarılırken dikkat et canoların beline. Kapatıyorum suratımı kayıta. Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar GBT. Yine bir çözüme varamadık zaten. Evimiz kira, buna yetiyoruz anca. Beni sal önümü göremem birader. Ölüme alışamadım deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık, yakaladı kartel. İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsam belki benle gururlanır anne. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde. Gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan işte. Varsa er işte bir hayır. Güzelim bu geceyi benim için ayır. Bizi gel yakından tanı makinayı. Ya da git kapsın paralı bir ayı. Ne yapsın herkes yolunda. Günü hatırlamam gece sonunda. Hatun Porsche ben direksiyonundayım. Yavaş olamam vites sonunda. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan.